Ya Nurcan gülme ya Allah aşkına.
Ay nasıl gülmeyeyim şekerim? Sen de abartmışsın ama yani her yer pespembe olmuş.
Ya abartmadım. Ben pek severek aldım onları ya. En büyük hayalimdi biliyor musun? Böyle pembe pembe.
İyi olsun olsun, en azından hayalin gerçekleşmiş oldu.
Yani. Şimdi ne yapacağım?
Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Seyfettin gelince yemek yemedim diyeceksin. Bu akşam dışarıda yiyoruz diyeceksin.
Hayatta kabul etmez.
Aa kız ne çabuk pes ediyorsun. Biraz cilve yap, naz yap. Gerekirse yalancıktan ağlayıver. Ha?
Böyle yaparsam kabul eder mi?
Ay herhalde.
Dur, dur. Ne oluyor ya?
Al bunu.
Bu ne kız?
Parfüm. Ya Seyfettin fenalaşıyor dedin ya. Yemeğe giderken bunu sık.
Kız ya sıkmaya gerek yok. Zaten Seyfo'mu yemekte böyle afaganlar basacak, sıkılacak. Ben de yemekten sonra sıkarım.
Bana bak, bana bak. Çok pahalı parfüm, tamam mı? İki fıs yeter, fazla abartma.
<laughs> Güzelmiş. <laughs> Sağ ol Nurcan.
Bana bak, iki fıs yeter.
Tamam be.
Eyvallah Recep.
Sağ olasın. Şişt, sen nereye? Benim bir işim var baba ya. İyi, hadi. Selametle. Eyvallah. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Vakit kaybetmeden bir istişare toplantısı yapmamız lazım.
34 trilyon. Ya dile kolay söylenmesi zor.
Derhal bir istişare toplantısı yapsak yarına kadar anca biter bu işin istişaresi.
Oo.
Hadi. Bu 34 milyonun kullanım hakkı çok önemli. Ne yapıp edip Meryem'i ekarte etmeliyiz. Biz bu 34 milyonu aile olarak kullanırsak hem köyümüzü hem de firmamızı kalkındırırız. Organik sütte bir dünya markası bile oluruz.
İnşallah.
Geldiniz mi?
Yok gelmedik. Nasıl gelelim de geldiğimiz belli olsun diye istişare ediyorduk tertip.
İyi peki Seyfo. Madem öyle, o zaman odada senin için yaptığım yenilikleri de görme.
Evet Seyfettin abi, tam bir şey diyecektin. Mevzuya nasıl bir açılım getireceğin merak konusu şu an.
Asıl merak konusu odadaki yenilik. Ne yaptı acaba?
Nereye ya?
Oy. Oy.
Ya ne kaşıyorsun ya? Odamıza renk geldi işte, fena mı?
Bu ne kız? Pembiş pembiş.
Allah Allah Seyfom ya. Bütün gün aç açına bütün mağazaları dolaştım bunları alacağım diye. Bu akşam beni dışarı çıkar. Yemeğe götür.
Sen kafayı mı yedin kız? 26 senedir götürmemişim. Şimdi mi götüreceğim seni dışarı yemeğe?
Ben bilmem, gideceğiz.
Bu odanın hali ne devrem ya? Devrelerin mi yandı senin? Ne oldu ya? Allah Allah. Bu rengi haz etmiyorum biliyorum. Yetmiyor. Bir diğer haz etmediğim dışarıda yemek yeme şeysi ediyor.
Ya ediyorum işte ya, ediyorum işte yani. Ya beni bu gece yemeğe götürürsün ya da hiçbir şey yemem bilesin yani.
Ya kızım toplantım var diyorum. 34 milyon bütçeli bir iş için istişare ediyorum. Sen gelip beni neyle uğraştırıyorsun?
Benden daha mı değerli?
Evet, istişare sonuçta.
Ay evet ne ya?
Sadece evet kısmını dinlersen olmaz ki kız. Yani evet, haklısın. Hangi para bir insandan daha değerli olabilir sorarım. Ama şunu da sorarım. Dışarıda yemek 34 milyondan daha değerli olabilir mi? Cevap veriyorum. Olamaz. <laughs> Kız. Restoranlar kaçıyor mu kız? Sonra çıkarız hadi.
Bu akşam.
Olmaz, toplantım var. Burma iti mi? Tamam çıkalım.
Hı. Artık paltomu da aşağıdan giyerim.
Ha biz yemeğe çıkıyoruz. İstişareyi sonra şey edelim.
34 milyon bu ya.
34 milyon olsa ne olacak? Sevdamdan daha mı kıymetli?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Nurcan.
Afiyet olsun şekerim.
Sağ ol canım.
İyi akşamlar. Mustafa Ali, nedir bu 34 milyon olayı?
Yarın konuşuruz damat. Gel canım, geç. Bugün mucize gibi bir şey oldu.
Ya ne oldu ya? Neden önce bana anlatılmıyor da damada anlatılıyor? Hem de odamın önündeki verandada. Evet.
Gel.
Toplantıda sesimi kaybettim ama sonra geri geldi.
Hı?
<laughs> Şaka şaka.
Ya anlatsana.
Ya gerçi sesimi kaybettiğim doğru da sonra neden geri geldiği önemli. Heyet toplantısının sonucunda şöyle bir gerçek ortaya çıktı. Eğer pilot köy olmayı başarabilirsek bizim yönetebileceğimiz bir ödenek tahsis edecekler.
Hı.
Bil bakalım bu ödenek kaç para?
Bilmem kaç para?
34 milyon!
34 milyon mu?
Meryem kudurdu tabii. O da girmek istiyor işe ama biz onu saf dışı bırakacağız. Ben bu 34 milyonu tek başımıza yönetmek istiyorum.
Mustafa Ali, sen bu işi tek başına yapabilirsin. Çünkü sen bunu tek başına başarabilirsin. Çünkü sen Mustafa Ali'sin. Sen aslan kocamsın. Sen güçlüsün. Erkeğim, beyim benim. Ay canım kocam benim, aşkım benim, aşkım. İstanbul'a gidiyoruz. <laughs> İstanbul, İstanbul. Gelsin paralar, gelsin paralar.